Merhaba, ben Oğulcan Demir. Birazdan antik dünyanın en görkemli ülkelerinden olan Mısır'ın Maldivleri olarak adlandırılan Sina çölleri ile Kızıldeniz'in eşsiz birleşimi Şarm El Şeyh'e gidiyoruz. bin dokuz yüz altmış yılında İsrail-Mısır Savaşı'ndan sonra İsrail kontrolüne geçen bölge, balıkçı kasabalarının yoğun olarak bulunduğu bir bölgeydi. İsrail kontrolüne geçen yirmi yıla yakın bir sürede bölgede yeşillendirme çalışmaları yapılmış ve insanların geçimlerini sağlayacak farklı geçim kaynakları yaratılmaya çalışılmış. Bu durum belki de bu coğrafyanın kaderini değiştirecek hareket olarak nitelendirilebilir. Çünkü bin dokuz yüz seksenlerden sonra tekrardan Mısır'a kazandırılan bölge, iklim ve Kızıldeniz'deki eşsiz güzellikleri sayesinde turizmin cenneti olmaya başlamış. Bu eşsiz güzellikleri yaşayabileceğiniz Şarm El Şeyh bölgesine Türkiye'den direkt uçuşlar bulunurken bu uçuş yaklaşık iki saat sürmekte. Uber benzeri Careem uygulaması sayesinde otelinize kadar sizi ulaştıracak taksi bulmanız, yanı sıra diğer insanlarla anlaşarak taksileri de paylaşmanız olası. Otel konusunda ise gitmeden önce booking nokta com ve benzeri uygulamalar ile otelinizi ayarlamanızı öneririz. Otel konusunda geniş seçeneklere sahip bir bölge olsa da son dakika yer sorunu çekebilir ve istemediğiniz bir yerde kalmanızı sağlayabilir. Otelin büyüklüğüne göre farklı etkinlik alanları olsa da tüm otellerin denizde plaj bölümleri olmakta ve deniz tatilinizi bu bölgelerde güvenli bir şekilde geçirebilirsiniz. Yemek yemek yerlerinin de bulunduğu bu plajlarda deniz ürünlerinin olduğu tabaklar gerçek şeflerden çıkmakta ve fiyatları çok çok uygun. Hatta parasailing, muz ve değişik birçok deniz aktivitesini bulmanız mümkün. Türkiye'deki fiyatlarından yaklaşık beş kat az vererek tüm aktiviteleri değerlendirmenizi tavsiye ederim. Plaja gelmişken yavaştan Kızıldeniz'in güzelliklerine dalalım. Öncelikle Kızıldeniz'in eşsiz güzelliklerinin ön gösterimi olarak şnorkel alarak mercanları ve denizaltı dünyasını daha yakından keşfedebilirsiniz. Şnorkel dalışı hoşunuza giderse Şarm El Şeyh'e yaklaşık bir saat mesafede bulunan Dahab bölgesine giderek Blue Hole adı verilen bölgeyi ziyaret edebilirsiniz. Mariana Çukuru'nu anımsatan bölge, sığ suların tam ortasında bulunan derin bir çukur sayesinde sayısız mercan ve sualtı dünyasına güvenli bir alan sunarak korunmalarına olanak sağlamış durumda. Tabii ki Kızıldeniz'e geldik, dalmadan olmaz derseniz doğru dersiniz. Çünkü dünyadaki en güzel sualtı dünyası olarak gösterilen bu bölgede dalış yapmak sizi gerçekten büyüleyecek. otuz dolar gibi muadillerine göre çok düşük fiyatlara sunulan tekne gezisi ve dalış hizmeti sabahın erken saatlerinde sizi otelinizden alan servisler ile başlamakta. Turların toplanma yerinde çıkan karışıklık sebebiyle bekleme yaşansa da saat on gibi tüm tur gemileri hareket etmiş oluyor. Yüzme biliyorsanız palet, yelek ve benzeri ürünler almanız gereksiz olabiliyor. Ama siz tercihinize göre hareket etmeden turlardan kiralama yapabilirsiniz. Öncelikle Sığ Ada olarak tabir edilen bölgeye gidiliyor. Adaya gemilerin yanaşamaması sebebiyle yüz metre kadar yüzmeniz gerekirken tur görevlileri sayesinde simit ve botlar ile adaya ulaşım yapılabiliyor. Burada kendine has beyaz kumu sayesinde kendinizi masallar ülkesinde diyeceğiniz bir bölgeye varıyorsunuz. Maldivler'deki mavinin en güzel tonlarını barındıran bu bölgede küçük gezintiler yapabilir ya da sadece sahilde oturarak bu güzel coğrafyanın tadını çıkarabilirsiniz. Sonrasında ise sizleri tüm gün heyecanı kaplamış olan dalış etkinliği bölgesi Ras Muhammed'e varıyorsunuz.
Varmadan önce tur görevlileri sizlere dalış ile ilgili tüm incelikleri İngilizce olarak anlatıyor. Hatta kulak ve burun egzersizleri dahi yaptırıyorlar. Derin bir bölgede uçsuz bucaksız Kızıldeniz'in ortasında kayalık tepelerin hemen yanında oluşan bu renkli hayatı görmek için bir an önce denize girmek istiyorsunuz. Yıllarca en popüler bölgelerden biri olması sebebiyle tecrübeli dalış hocalarının sizleri yönlendirmesi sayesinde deniz dalış kıyafetlerini giyiyor ve mavi suların içine bırakıyorsunuz kendinizi. Suyun altına indiğiniz ilk dakikadan sonra ömrünüz boyunca anlatabileceğiniz rengarenk balıklar, mercanlar ve uçsuz bucaksız mavilik ile baş başa olduğunuzu anlıyorsunuz. Neredeyse bir kol mesafenizde Kayıp Balık Nemo filmi çekiliyor. Bu kadar farklı canlının olması sizi şaşırtıyor ve büyülüyor. Çıktığınızda ise yapılacaklar listesinde bir aktiviteyi daha bitirmenin sevinciyle muhteşem güzellikleri bırakmanın hüznü kalıyor geriye. Günün yorgunluğunu büyük bir keyifle atabileceğiniz müthiş bir kafeye, Farşa'ya gidiyoruz şimdi de. Şarm El Şeyh'in en güzel kafesi olarak adlandırılan Farşa merkezden biraz uzak. Lakin taksi uygulaması sayesinde on on beş dakikada gidebiliyorsunuz. Şahin kayalıkları gibi dik bir kayalık ortasına kurulmuş olan kafe tamamen denize sıfır ve kırmızı kendine has tavrıyla çok güzel dizayn edilmiş. Günün sıcaklığını atmak adına soğuk içecekler sipariş edebilir ve nargile eşliğinde gezi arkadaşlarınız ile tüm gece muhabbet edebilirsiniz. Çok yoğun olsa da illaki yer bulunuyor. Önceden rezervasyon kabul edilmiyor. Dalıştan sonra en çok tercih edilen bir diğer tur ise Sina Çölü'nde safari. Dalışta olduğu gibi servisler ile başlamakta ve otelinize kadar bırakılıyorsunuz. Eğer daha öncesinde Dubai, Kapadokya, Peru veya buna benzer bir coğrafyada A T V turu yaptıysanız sizi çok heyecanlandırmayabilir. Hatta A T V'lerin bakımsızlıktan sürekli bozulması moralinizi dahi bozabilir. Lakin gece ulaştığınız noktada deve ile kısa tur yapabileceğiniz bir ambiyans yaratması ve yemek eşliğinde yapılan gösteriler ile farklı bir deneyim yaşatmakta. Gösterilerde yılan, ateş ve sihirbazlık gösterileri ön plana çıkıyor ve sizleri şaşırtmayı başarıyorlar. Gün battıktan sonra yine A T V'ler ile başlangıç noktasına varıyor ve servisler ile sizleri otele bırakıyorlar. Eğer katılmayı düşünüyorsanız puşi, gözlük ve sizi kumdan koruyacak kıyafetler giymeniz sizleri yakıcı kum darbelerinden koruyacaktır. Fiyatını merak edenler için otuz dolar civarında altı gibi başlayıp gece onda biten turlardır. Bunun dışında Şarm El Şeyh'ten kalkışlı Kahire ve piramit turları da mevcut. Bu turlar ile tüm gece otobüs yolculuğu ile Kahire'ye varıyorsunuz. Öncelikle piramitler olmak üzere mumyaların ve antik çoğu eserlerin bulunduğu Antik Mısır Müzesi, Nil Nehri üzerinde tekne gezisi olmak üzere birçok aktivitelerden sonra yine gece otobüs yolculuğu ile sizi otelinize kadar bırakmaktalar. Bir gün, iki gece bu tur fiyatları ise seksen dolar civarında değişkenlik göstermektedir. Son durak olarak Şarm El Şeyh'teki görsel şölen olan ve rengiyle kum tepesinden yapılmış gibi bir izlenim veren El Sahabe Camii. Şehir merkezinde farklı bir noktada bulunan bu camiye gittiğinizde etrafında bulunan restoranlarda karnınızı doyurabilir ve hediyelik eşyanızı buradan temin edebilirsiniz. Kapanmak ve bazı polislerin demesine göre Müslüman olmak kaydıyla içeri girebilirsiniz. Lakin dışarıdan fotoğraf çekilmek için bile belli kapalılıkta olmanız şart. Hatta bir polis sırf bunun için dışarıda devreye atıyor.
Fakat ben artık yoruldum, tatile mi geldik, gezmeye mi geldik derseniz akşam yemek saatinde başlayan eğlenceler tüm restoran ve kafelerde Arap kültürünün tüm şanıyla sizlerin oluyor. Her türlü etkinliğe sahip bu kafelerde dövmelerden dansözlere, ateş danslarından özel konserlere kadar birçok seçenek mevcut. Sadece caddede yürümek bile keyifli dakikalar geçirmenizi sağlayacak. Burada geçirdiğiniz tüm aktivitelerden mutlu ayrılırken aklınızda binlerce anı kalacağına eminim. Eğer kapsamlı bir Mısır turu yapmak istiyorsanız Kahire ve Luxor gezilerini açıklayacağım videoları izlemeyi unutmayın. Daha fazlası için beğenip takip etmeyi ihmal etmeyin. Teşekkürler.